Ilgın elli binin üstünde nüfusuyla aslında yıllardır bu hizmeti ilçe belediyesi olanaklarla yapamamış. Yeni Büyükşehir Yasası'nın ülkemize kazandırdığı en önemli farkındalıklardan birisi de bu Ilgın Atık Su Arıtma Tesisimizde İnşallah iki bin otuz yılına kadar Ilgın'daki vatandaşlarımızın su kullanımından oluşan atık suların ileri biyolojik arıtmayla arıtılarak doğaya zarar vermeden doğaya deşarjını sağlayacak önemli bir tesis oldu. Belki bu yaptığımız işler insanların direkt hayatına dokunmuyor ama burada milyonlarca lirayı çevreye saygımızdan, insana saygımızdan, doğaya saygımızdan dolayı harcıyoruz. Ee, İnşallah yıl sonu itibariyle tamamlanıp hizmete sunulmuş olacak. Böylece verdiğimiz sözlerden birisini daha yerine getirmiş oluyoruz. Bir kısmı Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Ilgın Atık Su Arıtmamızın yüzde ellisini de öz kaynaklarla gerçekleştiriyoruz. KOSKİ'miz bir taraftan şehir merkezinde ve ilçelerimizde önemli altyapı yatırımları yürütürken bir taraftan da bu tür büyük işler için hem yurt dışı hem yurt içindeki finansman kaynaklarını kullanıyor.